Recep'in hayranları da burada. Değerli izleyicilerimiz, yeniden birlikteyiz ve arada da arkadaşlarım da bana hatırlattı. Bir düzeltme yapmak istiyorum izninizle. Geçtiğimiz hafta düetler yapılmıştı, hatırlayacaksınız. Recep Çağla ile birlikte sahneye çıkmıştı ve Aman Geze Geze adlı eseri okumuştunuz. Ben anonim olarak belirtmiştim ama bir düzeltme yapıyoruz hemen. Eser sahibi Ahmet Demir olarak özrümüzü söyleyelim ve açıklamamızı da yapalım istiyorum. Eğer sen de hazırsan yorumları da alalım değerli jürimizden. Serdar hemen <laughs> eline de almış mikrofonu. Söyleyecekleri var galiba.
Yok, hep elimde duruyor burada, o yüzden.
Buyur. <laughs> Farkındayım, evet.
Oraya koymuyorum düşmesin diye. Recep gönlümün her zaman birincisi. Önce bunu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim abi.
Ay Serdar, herkese aynı şeyi söylüyorsun ya.
Yani ilk üçü söylüyorum genelde. İşte Recep de onlardan biri. Yöresel bir şey galiba ceketin hemen yaka altına taktığın. Anlatır mısın bize?
Aslında kulise hani giydirirken şimdi Ayça Erkır, ona sordum ben. Bu ne anlam ifade ediyor? Hani tabii bizim bütün Anadolu, işte Doğu olsun, Güneydoğu olsun, Karadeniz olsun, Akdeniz olsun, ya bütün Türkiye'nin her yerinde yapılan güzel şeyler, işlemelerde.
İşlemelerden bir tanesi.
Evet.
Aslında beni oralara götürdü. O bakımdan işe yaradı ve güzel oldu. Recep, bilmiyorum şarkı seçimi doğru mu? Az önce okuduğun şarkı, reklamlardan önce okuduğun Anam Anam çok güzel bir şarkı. Ancak çıkabileceğin en yüksek diklere vurdun galiba. Yani bundan daha yükseği olmamalı. Var mı? Yani Anam Anam'ın korusunda, nakaratında daha, ya bir ses daha yukarı, bir ses daha çıkamazsın diye düşünüyorum.
Ses olarak mı? Bir ses olarak. Yani çıkar.
Bence çıkabileceğin en yüksek yere dokundun. Diyorum ki Recep, keşke Urfa'nın etrafı, işte Antep'in kalesine, eşarbını yan bağlama, bunları okusan bize. Çünkü senin gibi adamlar hani çok yetişmiyor. Bunları biz hep duyamıyoruz radyolarda. Çok çalıyorlar normal popüler şarkıları ama bir Urfa'nın etrafı, bir Antep'in kalesine. Yani bunları duysak da anam anam tabii güzel bir eser. Asla kötü demiyorum. O da Yıldız Tilbe'nin. Ancak ben onu arzu ederdim. Sadece şarkı istediğim, arzu ettiğim şarkı çıkmadı diye ya da o eserlerden biri. Bu hafta 9 vereceğim. Lütfen alınma, üzüle üzüle.
Estağfurullah abi, estağfurullah, olur mu ya? Hani ben
Teşekkürler Serdar. Demet.
Anneler Günü diye, hani pazar günü Anneler Günü diye seçtim.
Çok doğru. Ama bırak
Bütün annelerimize.
Rejo bırak onları başkaları okusun.
Tamam o zaman.
Sen bize o güzel Türk halk müziğinin şeyini ver.
Tamam o zaman. Tamam. Tamam.
Destanlarını ver burada.
Tamam.
İbrahim Bey gelirse inşallah onun bir gecesini yapalım. Bütün herkes İbrahim Bey okusun. Okuduğu eserle.
İnşallah.
Aa, süper fikir, süper. Süper fikir.
İnşallah. Demet?
Ben de Ortaç'la aynı fikirdeyim. Tabii kredin çok fazla. Bizim hani göz bebeklerimizden birisin gerçekten. Onur Hocam da bilmiyorum yanlış mı söylüyorum ama bir önden koşturdun, arada sesler kaydı falan filan anneler diye. Benim de anneciğimin ayağı burkuldu. Ona da buradan sevgilerimi ileteyim. Hem de anneler gününü kutlayayım.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Bu hafta evet üstümüzde bir nazar var bak böyle ama. O yüzden ben de 8 verirsem ayıp olur, 9 diyeyim tabii ki.
2 9'u var şu anda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Orhan Bey.
Recep, seni çok iyi biliyoruz. Performansların çok iyi her defasında. Bugün bazı zeminlerdeki detoneler, ufak tefek şeyler ama bizim hoşgörümüz vardır da onun da nedeni zeminlerde biraz bizim orkestramız harika, coşkulu çalıyorlar. Biraz daha şan altında piyano olsak harika olacak. Buna dikkat etmeye çalışalım. O zaman sesleri daha iyi duyabilirsin. Arada bazı akor hatları da var. Akor hatlarının içinde yürüyen notlar var. Ondan dolayı da duygusallığın etkili ama meyanda bütün haşmetiyle ortaya çıkıyor. Zeminlerde biraz. Ama bizde kredin büyük olduğu için ben 9 veriyorum bu defa sana evlat.
Çok teşekkür ederim abi.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
3 9'u var şu ana kadar. Hocam.
Şimdi çocuğun kredisi büyük. Sayın Gencebay beyefendinin söylemiş olduğu üzere, fakat bu kadar sağlam okuyan bir elemanın da bu gece bu kadar detoneler içerisinde olması son derece kabul edilir bir hata değil. Sıradan vasat bir talebe olmuş olsa o zaman bu zaten buraların elemanı denir, kabul edilir. Ama ben şahsım olarak sizde bu hataları kabul etmiyorum. Bir eserin içerisinde finalde de dahil olmak üzere detone oldunuz. Peslerde detone oldunuz. Birinci kublede detone oldunuz o peslerde. Sonra ikinci kublede cuk okudunuz, toparladınız. A'sında da B'sinde de şarkının efendim şeysi de hepsi güzel oldu. Fakat söylediğim gibi Bu detoneler size yakışmaz. İşte o diki alayım diye şarkının o A kısmını yoktan saydınız. Bakınız hep söylediğim şeyler bu. Bir gece içerisinde bunları söylüyorum ve ondan sonra yaşıyoruz. Ne dedim? A'sını şarkının girişi, efendim pes kısımlarını pes şey yaptınız.
Meyanı güzel okumak için ağları harcamayalım dediniz.
Evet, evet, A'ları harcamayalım. Burada A'lar harcandı.
Bir de geçen hafta bir şey söylediniz. Bizim halkımız, daha doğrusu müzik dinleyicisi ne kadar bağırırsan o kadar alkışlar diye bir şey var.
Bu alkışlasın.
Heh, onu evet.
O alkış önemli değil. O değil. Layıkı veçiyle icranın sonundaki haklı, hak etmiş olunan alkış önemlidir çocuğum. Yoksa ben şimdi zaten şaşırıyorum. Buradan biri çıkıyor, eller diye böyle alkış filan. Ne eller? Ne verdin de ne alacaksın? Ne koydun elime ne süreyim yüzüne diye bir tabir vardır. Daha bismillah çıkıyor, sağ ayağını atıyor, eller diyor. Bir çarparım orada resmini çıkarım. Ne eli? Olacak iş değil yani. Bunlar son derece yanlış şeyler. Alkış, gerekli olan performansın sunumundan sonra en büyük merci olan, karar merci olan muhterem musiki severlerin beğeni ifadelerinin tezahürüdür. Beğenildiği takdirde vüsati fazlalaşır veyahut azalır. Onun için lafı nereden nereye getirdik? Bağışlayın, vaktinizi aldım. Efendim, size yakışmayacak şeyler yaptınız. Tabii buradaki hakkınız vardır, sevilen bir elemansınız. Gönlümdekilerden bir tanesisiniz falan falan ama bu hakkımı fazla zorlayamayacağım. Onun için bu kadar detone olmuş bir elemana ben kendimi zorlaya zorlaya 8 verebileceğim.
Yalnız bir şey söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Evlat, ikinci kuplenin zemininin birincisinde detone vardı ama ikincisinde, reprizinde düzeltmiştin. Bunu da belirtelim. Yani ille ısrarcı bir şekilde detonen yoktu ama birincisinde öyle, ikincisinde düzeltmiştin. Meyanlara bir şey demiyoruz. Finalde ufak tefek. Ama senin kredin büyük ve coşkun da güzel. Eser de çok duygulu. Sen her zaman iyi bir yorumcusun. Berhudar ol.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim.
Recep'in 35 puanı var bu hafta değerli izleyicilerimiz ama eğer Recep'i desteklemek isterseniz 30.95'e Recep yazmanız yeterli diye hatırlatayım.
Evet.
Bir şey söyleyecek misin?
Çok çok teşekkür ederim. Yani hayır hayır, kesinlikle hayır.
Sakın üzülme. Sen bak, sen bizim gönlümüzdesin. Sen iyi okuyucusun.
Teşekkür ederim.
Ama bugün üzülsen, üzülürsen üzül, yok ziyanı.
Bu bana bir ders yani, ben biliyorum.
Evet, bak göreceksin. Haftaya eğer buranın tozunu attırmazsan ben Bülent değilim.
Teşekkür ederim. Ben bu parçayı İbrahim Tatlıses'ten dinledim. Öncelikle ben ondan çok çok özür dilerim. Ben dünyaya bir daha gelirsem ve dünyanın en güzel sesi olsam da ben İbrahim gibi okuyamam.
İbrahim Bey.
İbrahim Bey gibi okuyamam. Ondan özür diliyorum. Yıldız Tilbe'den, hanımdan özür diliyorum. Sizlerden, bütün halkımızdan özür diliyorum.
Hayır, hayır, onlar da seni çok beğeniyorlardır. Ayrıca o kadar da çok özür dilenecek bir performans da değildi.
Hani
Yani bu kadar da demoralize
Yok
ben
olma sen de.
evlat, öyle şey olur mu?
Ne yaptın? Vur dedik öldürdün ayol. Sen de bizim gönlümüzde yerin var diyoruz. Bizim gönlümüzdeki bir eleman bu kadar böyle yerlerde özür dilerim affedersiniz demez. Hiç böyle bir şey yok. Yani biz ındının dındısını konuşuyoruz şu anda artık.
tamam hocam.
Sana yakışmadığı için söylüyoruz. Başka bir eleman olaydı yani. Ne bileyim ben. Ama sana olmaz. Senin bunu yapmaya hakkın yok. Bir de mesela öteki o Alaturkacı için çıkacak tombili. O da öyle. O da yapamaz.
Çok teşekkür ediyorum sana, arkadaşlarının
Ben sizlere teşekkür ederim. İyi akşamlar.
yanına uğurluyorum. Teşekkürler. Alkışlarla Recep'i uğurluyoruz değerli izleyicilerimiz. Sırada Türk Sanat Müziği kategorisinden bir eser var efendim. Sözü ve bestesi Yusuf Nalkesen'e ait. Saymadım kaç yıl oldu diyecek. Efendim Sayın Bülent Ersoy da söyledi. Mustafa geliyor.
Bu yarışmada 8. haftam ve bu yarışmada 8 hafta boyunca iyi olduğumu düşünüyorum. Kendime güveniyorum. Fakat iyi olmak yetmiyor. Sizin de desteklerinize ihtiyacım var. Herkesin desteğini bekliyorum. Bana